Meta reklamlarında daha fazla istatistiğe erişmek ve hedef kitle segmentlerinizi tanımlamak için bu ayarları mutlaka yapın. İlk önce Meta reklam yöneticisine gelip reklam ayarları bölümüne geliyoruz. Bakın bu şekilde bir ekran karşımıza çıkacaktır. Burada hedef kitle segmentleri bölümüne tıklıyoruz. Hedef kitle segmentleri bölümüne girdikten sonra bakın burada etkileşimde bulunan hedef kitle ve mevcut müşteriler diye iki farklı hedef kitle alanı göreceksiniz. Mevcut müşteriler bölümüne sizden satın alanları ekleyeceksiniz. Etkileşimde bulunan hedef kitle bölümüne ise burada sizinle etkileşime girmiş kullanıcıları eklemeniz gerekiyor. Mümkün mertebe sizden alışveriş yapmamış kişileri eklemeniz gerekiyor. Bu yüzden bu hedef kitleyi oluşturduğunuzda burada satın alanları hariç tutarak direkt olarak hedef kitlenizi ekleyebilirsiniz. Hedef kitleyi hızlı bir şekilde oluşturmak için bakın özel hedef kitle oluşturun butonuna tıkladığınızda buradan internet sitesini seçip ileri diyorsunuz ve bu kısımda bu şekilde hedef kitlelerinizi oluşturabilirsiniz. Canlı bir hesap üzerinden size göstermek istiyorum. Bakın burada biz tüm internet sitesi ziyaretçileri yüz seksen gün eklemişiz ve mevcut müşteriler bölümünde ise yüz seksen gün içerisinde satın alanları eklemişiz. Bu şekilde siz de daha fazla istatistiğe erişmek ve hedef kitle segmentlerinizi tanımlamak için bu ayarları mutlaka yapın. Bu videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.